Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dropper yapacağız ama büyüklüğü görüyorsunuz. Kocaman bir dropper yapacağız. Evet, hemen bir tane alan yapayım, bunu mu yapsam, bunu mu yapsam, bunu yapıyorum. Evet. Bırakıcı. Tamam. Ben basabiliyor muyum? Hayır. Basabiliyorum galiba ya. Deneyeyim bakayım. Yok ya, olmuyormuş. elli T L istiyormuş. Bende kaç para var? yirmi beş. altmış olmuş. Bunu da koyayım. Yükselticiden on, on buçuk T L oluyor. Bırakıcı yüz. Tamam. Beklerim. Neyse. Bakayım burada oto toplama bir şeyler varmış. Tamam. Şimdi bırakıcı ikiyi koyuyorum. Evet. Bugün üçün, üçüncü kata kadar gitmek istiyorum. Çok güzel bir video olmasını isterim. Neyse. Hadi videoya geçelim. Yükseltici iki yüzmüş. Hemen alayım. Bunu da koydum. Şimdiki ay e, bin iki yüz elli mi? Yok artık. Ben o parayı nerede yapacağım ya? Bakayım kaç para birikmiş. Hmm. Ben birazcık duvar falan koyayım. Oh. Sonuncu duvarı da koyayım. Koyamıyorum. Neyse. Ne oluyor ya? Şimşek çakması gibi bir şeyler oluyor. Ama ben gitmeyeyim ya. Korktum. Hmm. Dekorasyon varmış. Bırakıcı. Altın bırakıcı. Robux'lu. Neyse ben biraz bekleyeyim. Dom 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 dom. Dom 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 dom. Of. Evet. Bırakıcı üçü de koydum. Evet. Bırakıcı üç seksen iki T L veriyor. Evet. Zengin olduk. Zengin olduk. Bakın bakın paranın artışına bakın. altı yüz yirmi, altı yüz kırk bir coşuyor. Evet, hemen bunu alayım. Bunu koyayım. Evet. Bütün duvarları yapmış bulunmaktayız. Merdivenler varmış. Lazer duvarı. Yol, yol alayım. Bir tane. Merdivenler. Ne kadar çok şey var ya. Ben bunların hepsini nasıl alacağım acaba? Neyse hadi. Para birik, para birik, para biriksene. Tamam, birikti. Kasa var. Nasıl yani kasa? Bunlar mı? O kadar parayı ben boşuna mı verdim? Ana. Hop.
Arkadaşlar bu videodan önce bir tane video çektim. Büyü, büyüyüp ve küçülüp e, parkur yaptım. Obi yaptım. Çok güzel bir video oldu. İzlemenizi isterim. Neyse. Hadi bakalım. O bayağı bir para birikmiş. Şimdi ben bunu alayım. Lazer kapısı yapacağım. Bir de geleyim üstüne ne koyabilirim, ne koyabilirim? Merdiven koyabiliyorum. Evet, merdivenden çıkıyoruz. Çıkıyoruz ama kendimizi yerde buluyoruz. Bakayım ne istiyor, lazer duvarı. Ama yanıma hiç doğru düz hiç kimse gelmiyor zaten. Ama neyse yine de koyacağım. Beni rahatsız etmesinler yeter. Bu kim ya? Aa, ne kadar güzel birisi ha. Bir dakika, bu canlı. Oynasana lan. Canın gözüküyor. Lan Nisa. Bakın arkadaşlar. Bakın şimdi mesaj yapacağım. Mesaj yapacağım. Videoya selam. Allah gönder. Neredesin? Neredesin Nisoş? Niso. Aa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, videodasın yazacağım. Videodasın. Neredesin? Videodasın, videodasın. Evet. Ben buradan kaçsam iyi olur ana. Evet. Uf uf uf, ne oluyor ne oluyor böyle? Ben kaçıyorum. Aa. Aa. Herkes bana vuruyor. Aa. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel bir şey. İki dakikada koydum hepsini. Şimdi ben de onları döveceğim. Şimdi ben de onları döveceğim. Nerede şimdi? Uçarak gidiyorum onların yanına. Uçarak gidiyorum.
Evet arkadaşlar, birazcık sessiz olmuş olabilirim ama olsun. Ee, beni arada sırada izliyor, izliyor olabilirsiniz ama yine de eğlenceli olmuştur. Umarım eğlenmişsinizdir. Aa, Nisa öldü. Esale. Oo. Her geldiğimde mükemmel paralar, para birikiyor ya. Ama gidip ölmem lazım. Şu hızım, hızımın bir bitmesini istiyorum. Bu kim lan? Bu kim lan? Mal yazıyor. Sensin o. Sensin o. Aa! Ben ölmeye gidiyorum ya. Aman. Uh. Neyse bari burada hiç kimse beni rahatsız edemez artık. Hadi ben üst kata gidiyorum. Bakayım konvenyatör burada. Geleyim buradan bunu bırakayım. Koyayım. Ne koyayım? Ne arasın? Temel bırakıcı da koydum. Ve iki tane dropper'ım var. Bir tanesi otuz sekiz, bir tanesi yüz yirmi bir veriyor. Yine zengin ol-, oluyor, oluyoruz. Konuşamıyorum. Bu videolarda neden konuşamıyorum anlamıyorum. Neyse. Evet, şu an dört bin para, paramız falan birikmiş. Hey Nisoş. Bu bana Ünoş diyor Nisa. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Kendisi, e, kendisinin kanalı e, Çılgın Nisa Sunar. Bize gelmiş. Kim size gelmiş? Bakalım ne? Anlamadım. Anlamadım. Nasıl yani? Bize gel diyor. Ama neden olabilir bilmiyorum. Annem izin verirse yani bilmiyorum. Bu arada ben daha bir çocuğum ona göre. Rize. Rize, Rize'de çay içerim daha iyi.
Birisi bana arkadaşlık isteği attı. Kabul ettim. Eğlence paketi. Hızlı paket güvenli geçişleri al. Ama neyse. Arkadaşlar e, bize gel diyor ama e, şey bu video bittikten sonra ben bir şeyler yapacağım. Akşam da video atmayı düşünüyorum. Bir günde üç video yapacağım. Bu ikincisi. Evet, Nisa'nın kafasında kitap var. Kitap okumaktan kafası yarılmış. <laughs> Son annem izin verirse bilmem, bilmem, bilmem. Videoya selam. Videoya selam gönder. Evet arkadaşlar, size selam diyor. Selim silim silim. Silim silim. Evet, size gülücük atıyor çünkü sizi çok seviyor. Ne? Neyse ben mekanıma döneyim. Evet arkadaşlar. Ben senin aklını. Orada duvar var ya. Neyse. Hiçbir şey görmediniz. Tekrardan videomuza geçiyoruz. Of. Koydukça koyuyorum. Koydukça koyuyorum. Yok artık ya. Bunu da koydum mu koydum. Bunu koydum mu koydum. Bu ne? Paralar akıyor. Paralar akıyor. Ben böyle bir şey görmedim. Bakın. Bakın. Nisa ölme artık, ölme. Ölme Nisa. Yanına geliyor. Yanına geliyorum Nisa. Allah duvara koydu. Nisa. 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 Aa. Ne kadar çok dropper koydum be. Kaç param biriktik. Neyse parasını alabiliyorum ki alamıyorum. Neyse bari. Rabbit atabiliyor muyum ya? Yok, atamıyormuş.
Ay. Elim çarptı. Neyse, ben Nisa'yı yalnız bırakayım. Nisa dropper'ını yapsın. Ben sonra ziyarete geleyim. Ya bu çocuk burada ne işi, ne işi var ya? İnanmıyorsanız ben bu çocuğu gönderirim uzaya. Yani o çocuk orada boş boş duruyor ya. O çocuk orada neden boş boş duruyor? Tamam, hadi eyvallah, hadi yürü git. Öl, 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 öl. Neyse, bu öl.